Şah damarı, yani karotis arter dediğimiz damar, boyun damarlarımız. Yani kalbimizden çıkan aorttan dallanıyor bu damarlar ve beynin aslında kan akışını sağlayan ana musluk şah damarlarımız. Daha sonrasında beyin iskeletine bu damarlar girdikten sonra küçük dallara ayrılıyor, dallara ayrılmaya devam ediyor ve bir ağaç gibi e artık küçük mikro düzeye geliyor ve beyni besliyor.
Tek taraflı mı iki taraflı mı hocam?
İki taraflıdır şah damarları. Bu da çok önemlidir iki taraflı olması. Çünkü bazen bir tanesinde tamamen bir tıkanıklık olduğu zaman diğer şah damarı beynin fonksiyonunu neredeyse tamamen üstlenebiliyor. Tabii şah damarları çok önemli damarlar. Bütün vücudumuzdaki damarlar önemli ama şah damarlarının önemi şundan kaynaklanıyor. Bu damarlar hem kan akışını sağlıyor ancak diğer damarlardan farklı olarak aynı zamanda bir organ fonksiyonu görüyor. Üzerinde sensörler var bu damarların. Kanın bir takım kalbin atışını, tansiyonu, kalp ritmini kendileri bu sensörler algılıyor ve kalbimize uyarı gönderiyor. Bu şah damarları bizim aynı zamanda hem beynimizin beslenmesi için aynı zamanda da tansiyonumuzun, kalp ritmimizin organize, sistematik bir şekilde devam edebilmesi için çok önemli damarlar.
Peki hocam, e, kimler şah damarı tıkanıklığı ve felç riski altındadır?
Şimdi beyin çok hassas bir organ. Yani bizim vücudumuzda en yüksek enerjiyle çalışan organlardan bir tanesi. Dolayısıyla çok küçücük kan akışındaki düşmeleri bile beyin bazen tolere edemeyebiliyor. Bunu biz de biliriz. Tansiyonumuz yükseldiği zaman hemen başımızda zonklama olur. Tansiyonumuz düştüğü zaman hemen içimiz geçiyormuş gibi olur. Bunlar hep işte beyindeki kan akışındaki küçük değişikliklerden kaynaklanıyor. Şah damarında darlıklar ve tıkanıklıklar olduğu zaman beyinde büyük kan akışı değişiklikleri oluyor. Kan akışında düşme oluyor ve beyin iyi beslenememeye başlıyor. Ne oluyor? Baş dönmemiz başlıyor. Eğer damarda bir tıkanıklık olursa da işte bu felç riskini doğuruyor. Şah damarı hastalıkları, şah damarı darlıkları bütün vücudumuzdaki diğer kalp damarları gibi, bacak damarları gibi damar sertliğine maalesef maruz kalabiliyor ve ne oluyor? Daralıyor ve tıkanıyor dediğiniz gibi. Kimler risk altında? Tabii ki de yaşla bu risk artıyor. Yaşımız arttıkça damar kireçlenmesi hızlanıyor ve şah damarları da bu konuda çok hassas. Ama en büyük faktör, sürekli söylüyoruz, sigara. Mesela benim günlük hayatta şah damarı te- tedavisi yaptığım hastalarımın yüzde sekseni ya aktif sigara içiyor ya da hayatının bir döneminde ağır bir şekilde sigara kullanmış veya sigara içilen bir ortamda yıllarca kalmış. Mesela kendisi içmemiş ama eşi içmiş yıllarca. Sigara iki şeye sebep oluyor. Bir, damar yapısını bozuyor, damar sertliğine sebep oluyor. Yavaş yavaş o damar daralmaya ve tıkanmaya başlıyor. Ancak şah damarı açısından özel bir durum daha var. İşte bu içerideki bu kireç Yapısal bütünlüğünü kaybedince küçük bir kireç kopup beyne gidebiliyor ve beyindeki incecik damarları tıkıyor. İşte bu sefer de kalıcı veya geçici felçlere sebep olabiliyor. Dolayısıyla eğer şah damarından, hastalıklarından korunmak istiyorsak sigara içilen ortamlardan uzaklaşmamız gerekiyor. Gene kolesterol mesela çok önemli bir problem. Bazı hastalarımız bazen kolesterol ilaçlarını kullanmak istemiyor doktorlar önermesine rağmen. Mesela bu şah damarı hastalıklarına çok tehlikeli bir durumdur. Biz kolesterolü yüksek bir şah damarı hastasını gördüğümüz zaman iki defa, üç defa telkin ediyoruz kolesterol ilaçlarını kullanması konusunda.
Peki hocam, bu şah damarı hastalıklarında ne gibi tedavi yöntemleriniz var?
Şimdi bize genellikle şah damarı hastaları şöyle geliyor. Hocam ben bir işte boyun ultrasonu yaptırdım ya da herhangi başka bir sebepten dolayı, mesela bir baş ağrısından dolayı bir tomografi çektirdim ve şah damarlarımda, karotis damarlarımda plaklar saptandı. Şimdi eğer biz plak demek işte ateroskleroz yani damar kireçlenmesi demektir. Biz bu plakları saptadığımız zaman ilk yapmamız gereken şey hastadaki kardiyovasküler riskleri azaltmaktır. Nedir? Fazla kilolarımız varsa kurtulacağız, sigaradan uzak duracağız, kolesterolümüzü düzenleyeceğiz, düzensiz bir şekerimiz varsa mutlaka takip altına gireceğiz, kontrolsüz bir tansiyonumuz varsa bunu regüle etmemiz, düzenlememiz gerekecek. Biz bunları yaptığımız zaman o işte şah damarındaki plaklar, hafif darlıklar olduğu gibi kalıyor. Biraz daha ileri seviyede hasta bize geldiyse eğer kan sulandırıcı ilaç başlıyoruz. Kan sulandırıcı kanı incelterek damarda hafif bir daralma olsa bile kan akışını tesis ediyor. Ama bazen hastalar bize geldiği zaman çok ileri düzeyde damar darlıkları oluyor. yüzde seksen, yüzde doksan o damarda artık bir kan akışı yavaşlamış oluyor. Veya bazı hastalarımızda da ne yaparsak yapalım yaşlanmanın önüne geçemeyeceğimiz için takip ettiğimiz şah damarı plakları da bazen ilerleyebiliyor. Böyle durumlarda işte operasyonel tedavilere yöneliyoruz. Şah damarları için günümüzde şu an kabul edilen en etkin tedavi yöntemi şah damarlarının içerisindeki plakların temizlenmesidir. Bunu ameliyatla yapıyoruz. Şah damarının içerisini açıyoruz. Bu çok komplike bir ameliyat değil. Teknik olarak standart bir ameliyat. Dışarıdan hastalarımız bunu, bu ameliyatın teknik ayrıntılarını gördüğü zaman bazen çok korkuyorlar. Ancak inanın biz biraz kanlı bir ameliyat hocam ama biz kalp damar cerrahiyiz, bizim işimiz kan zaten.
Çok kanlı bir ameliyat tabii ama.
Özel tekniklerle kullandığımız zaman, mesela şant gibi, yama gibi teknikleri kullandığımız zaman bu ameliyatların komplikasyon riski artık günümüzde daha düşük. Yok diyebilir miyiz? Hayır. Ama biz bir tedaviyi hastaya teklif ederken bir teraziye koyuyoruz. Bu hasta bu tedaviyi olsa ne olur, olmasa ne olur? Eğer şah damarı için Bir doktor veya birkaç doktor size operasyonel bir tedavi önerdiyse, yani yüzde yetmiş, yüzde seksen damar darlığınız varsa bilin ki ameliyatın riski olmamanızdan çok daha düşüktür. Çünkü olmazsanız yüzde yirmi oranında, yirmi beş oranında bir yıl içerisinde kalıcı veya geçici felç geçirme riskiniz var. Ameliyatın riski çok daha düşük. Damarı açıyoruz. O bahsettiğim damar sertliğine sebep olan plakları oradan özenli bir şekilde sıyırıyoruz, alıyoruz ve damarı özel bir yamayla genişleterek kapatıyoruz. Tabii bazı hastalarımız anatomik olarak bu ameliyata uygun olmayabiliyor. Şah damarlarının yerleşimi, yapısı farklı olabiliyor. Veya çok ekstra hastalıkları olabiliyor. Yani artık ameliyatı hiç tolere edemeyecek durumda oluyorlar. Böyle durumlarda da ameliyata gerek kalmadan girip anjiyoyla kasıktan girerek herhangi bir yara izi olmadan şah damarını stentleyebiliyoruz. Stent ne? Stent aslında silindir şeklinde bir boruyu düşünün. Bir metal bir boru. Bunu damarın içerisine takıyoruz. Oradaki plakları, kireçleri yapıştırıp damarı açabiliyoruz.
Evet. Peki hocam az önce biraz değindiniz ama tekrar biraz daha açmak istiyorum. Ee, böyle problemlerle karşılaşmamak için, e, korunmak için nelere dikkat etmek gerekiyor?
Evet, bütün kalp damar hastalıklarında aslında üç aşağı beş yukarı aynı şeylere dikkat ediyoruz. Birincisi, bu genellikle atlanıyor. Çok fazla, yani biz hep işte sigara, işte bazen alkol, bazen e, kolesterol, şeker, evet bunlar bildiğimiz damar düşmanlarımız. Ama başka bir damar düşmanımız daha var bizim, o da stres. İnanın insanın morali ve günlük yaşamdaki psikolojisi, mizacı inanın damar hastalıkları için en önemli faktörlerden bir tanesi. Yani bazı hastalarımız oluyor, inanın hiçbir risk faktörü yok. Yani elli kilo, sigara içmemiş, şekeri yok, her gün yürüyüş yapıyor. Dışarıdan her şey mükemmel ama işte içeride durumlar farklı olabiliyor. Stres maalesef damarın bütünlüğünü bozuyor. Bu bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Yani bu bizim günlük deneyimlerimizden çıkardığımız bir sonuç değil. Stres faktörü kesinlikle damar yapısını bozuyor. Dolayısıyla demin anlattığım şeylere ek olarak belki söyleyebileceğim şey bu. Stres bir şekilde baş edemeyeceğimiz streslerden uzak durmamız, baş edemeyeceğimiz streslerden uzak durmamız gerekiyor.
Buna da imkan var mı bilmiyorum ama <laughs> hepimiz adayız o zaman. <laughs>
Stres hocam ayrı bir oturumda konuşmamız lazım bizim.
Evet.
Kesinlikle evet.
<laughs>
Stres yönetimi ayrı bir uzmanlık alanı zaten.
Evet, kesinlikle.
Hocam sigaradan bahsettik ama izleyicilerimiz ben merak ediyordur diye düşünüyorum. Yani bunun bir miktarı var mı? Tabii ki hiç içilmemesi tavsiye ediliyor ama yani belli bir miktarın üzerinde mi? Ya da zamanında içildi artık geri dönüşü yok mu? Hani sigaranın verdiği hasarın.
Son sorunuzdan başlayayım. Bir kere sigarayı ne zaman bırakırsanız bizim için kâr. Özellikle de hele hele böyle bir ameliyat, böyle bir anjiyo Planlaması varsa sigaranın biz mutlaka bırakılmasını istiyoruz. Geri dönüşü var mı? Sigaranın yaptığı hasarların bir kısmının evet geri dönüşü var veya olduğu gibi tutabiliyoruz. Mesela akciğer kapasiteniz sigarayı bıraktıktan sonra yavaş yavaş normale dönebiliyor. Mesela damar sağlığınız, biz mesela bakıyoruz bazen ultrasonla altı ay sonra bakıyoruz sigarayı bırakmış bir hasta, inanın olağanüstü derecede fark var. Dolayısıyla hani şunu hastalarımızın düşünmemesi gerekiyor. Hocam ben otuz yıl sigara içtim, bu saatten sonra bıraksam ne olur? Hayır değil. Gerçekten üç ay altı ay içerisinde bile hiç sigara içmemiş bir insan gibi olmazsınız. Evet, ama gerçekten kalp damar sağlığını en azından stabil hale getirebilirsiniz. Dolayısıyla böyle artma azaltma manevraları genellikle işe yaramıyor. Yani sigaranın bazen destek almak gerekebiliyor bırakmak için. İşte nikotin replasman tedavileri var, işte akupunktur alternatif bir tedavi yöntemi, bazı psikolojik telkin yöntemleri var, özel ilaçlar var. Evet, sigarayı tek başına bırakmak kolay değil ama yapılabilecek bir şey.